Hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Şimdi ben bugün çok tuhaf bir açılımla karşınızdayım. Çok enteresan bir soru sormuş bir izleyicim. Demiş ki, şimdi aklındaki kişinin hayatında biri var ve anladığım kadarıyla şöyle bir şey. Karşı taraf, yani aklındaki kişi ve partner benimle yarış halinde diyor. Ve bu yarışın kazananı ben olacak mıyım? Neden böyle bir yarışa giriyorlar benimle diyor. Buna <laughs> bakacağız. İki destemiz var. Ortalık çok tuhaf olmuş <laughs> gerçekten. İlk destede Amazonit var. İkinci destede de böyle bir ametist var. Odaklanıp seçin. Bakalım aklınızdaki kişi ve partneri neden sizinle bir yarış halindeler? Neden bir gösteriş durumu, bir yarış durumu hakim? Ve bu yarışın kazananı siz olacak mısınız bakalım. Amazonit, ametist. Ben hemen Amazonit'i seçenlerinizle başlayacağım. Şöyle bakalım. Mahkeme, uyanış, kule, duygu dörtlüsü, İlhamın ilham perisi. Şimdi ben burada öncelikle pek çoğunuza şunu söylemek istiyorum ki bu ikili sizin yüzünüzden bir ayrılık geçirmişler. Yani can sıkıcı bir durum olmuş ve gerçekten de buradaki dişil enerji her kimse size karşı çok öfkeli. Sizi bir tehdit olarak görüyor. O yüzden burada sanki hani bir barış olmuş bu yıkımın arkasından. Yani bu iki kişi ilişkiyi sizin bozduğunuzu da düşünüyorlar. <laughs> Hani burada öyle bir durum var ki ya aklınızdaki kişi sizden etkilenmiş ve mesela partnerine ayrılmak istediğini söylemiş ya da boşanma davası açmış. Hani öyle bir durum da olabilir. Ya da ayrılmışlar. Sonradan tekrar bir birleşme olmuş. Şimdi burada bu ikilinin canı çok sıkkın bu yüzden size. Ve bu yüzden bir yarış halindeler. Aklınızdaki kişinin de halen size karşı tutkuları var. Çok enteresan bir şey. Ama o bunu daha çok hani bir böyle fiziksel çekim olarak hissediyor ya da öyle tasvir ediyor. İşte partnerine de belki sizinle ilgili duruma bir anlık bir işte yükseldim ya da işte o benim için bir anlık bir şeydi ya da işte sizinle alakalı belki de sadece tutku geliştirdiğini, hani duygusal anlamda bir şey hissetmediğini söylüyor. Çünkü burada böyle bir duygusal isteksizlik de var. Yani aklınızdaki kişi Burada o üçüncü kişiye sanki hani sizi sevmediğini ama sizden o dönemde hoşlandığını ya da fiziksel çekim hissettiğini söylüyor. Bu yüzden bunlar bir yarış halindeler. Yani hani size gösteriş yarışına girmişler. Hatta aralarındaki tutkunun veya cinsel çekimin bitmediğini de ispatlamaya çalışabilirler. Çok dikkat edin. Ve bu sizin için gerçekten de eğer böyle bir şey olursa gözlerinizi açacak bir hamle olacak. Yani bu insanın gerçekten de bu aklınızdaki ya da niyet ettiğiniz kişinin sizi ne kadar sevmediğini anlayacaksınız. Çünkü burada bu kişi, yani bu dişil enerji aradaki üçüncü kişi, çünkü soran izleyicim kadındı bu arada. Sanki sizi o kadar tehdit olarak görüyor ki hani sizden kurtulmak için bir şeyler yapmaya çalışacak. Burada bazılarınız için hatta negatif enerji de yapabilir. Dikkat edin. Çünkü sizi kötü bir dış etken olarak tasvir ediyor. Ve size karşı bu yüzden hani geri çekil, seni sevmiyoruz, seni istemiyoruz, aramıza giriyorsun gibi bir imaj vermeye çalışıyor. Ve belki de hani partnerinin sizi arzulamasını da kaldıramıyor olabilir. Bundan ötürü de hatta sizinle ilgili okumalar da alıyor. Ben burada şunu görüyorum, yani ya tarot baktırıyor ya işte kahve falı, başka fal <laughs> çeşitleri ya da işte bir şekilde sizinle ilgili, çünkü partnerinden alması gereken cevapları alamadığı için sizinle ilgili soruları bir yere soruyor gibi çıktı bende. Ve burada hani gerçekten de sizin görünüşünüz, hatta siz daha genç olabilirsiniz bu çiftten. Sizin görünüşünüz, güzelliğinizi kaldıramıyor olabilirler. Hatta yani çok tutkulu, çekici görünüyor olabilirsiniz. Bazılarınız için çok maceraperest görüyor olabilir. Mesela bu aklınızdaki kişinin partneri sizden biraz rahatsız olma sebebi çok da böyle her şeye balıklama atlıyorsunuz sanki ve hani bir anda onun partneriyle aranızda böyle aniden gelişecek bir şeyler olabilir bu tutkudan ötürü. Bundan da korkuyor ve aklınızdaki kişi de partnerini dinliyor. Yani hatta burada belki de işte hani onun dediklerini yapıyor. Ama burada şöyle bir enerji de verdi. Belki bazılarınız için şunu da söyleyebilirim. Aklınızdaki kişi bu partner tarafından tehdit ediliyor olabilir. Mesela çocukları varsa çocukları göstermemekle, çocukları yoksa işte parayla, malla, mülkle boşanırım, seni işte ortada bırakırım, çok para harcarsın, çok para kaybedersin ya da başka şeylerle. Mesela bildiği bir şey vardır, video vardır, içerik vardır veya işte bir şantaj yapacağı bir materyal vardır. Bir şeylerle tehdit ediliyor da olabilir aklınızdaki kişi. O yüzden de hani partnerinin sizin üzerinize oyunlar oynamasına da izin veriyor gibi çıktı. Dikkat edin. Burada birazcık hani Belki bazılarınız için çok tehlikeli durumlarda da kalabilirsiniz. Ben burada size uyarı vermek istiyorum. Yani ateşli şeylere çok yaklaşmayın, yanıcı maddeler veya işte hiç bilmediğiniz kutu, paket bir şeyler almayın, açmayın. Sanki burada hani bu insan eğer daha yakınlaşırsanız ikiniz arasına böyle engel sokacak kötü şeyler yapabilir, kötü sürprizler yapabilir size. Burada yoğun bir Koç Aslan Yay enerjisi çıktı. Sizin gençliğinizi ve güzelliğinizi birlikteliğine tehdit olarak görüyor bu kişiler. Hatta burada maalesef bazılarınız için çocuk durumu da olabilir. Mesela çocuk varsa çocuklar üzülür vesaire kırılır diye sizin aklınızdaki kişi de çok fazla şey yapamıyor olabilir. Hani partnerini dinlemek durumunda kalıyor olabilir. Veya burada işte belki partner tarafından tehdit ediliyor olabilir. Yani ayrılırız, çocukları bir daha göstermem, göremezsin gibi bir tehdide uğruyor olabilir. Ama burada siz çok çocuksu, saf ve masum olan taraf olduğunuz için aklınızdaki kişi sizi bitirme kararı almış. Yalnız ikisi arasındaki ilişkinin içine turp suyu ekmişsiniz siz resmen. Ve burada sanki hani aklınızdaki kişi kendini daha çok özellikle de işe, eğitime vesaire vermeye çalışıyor. Bu konulara sizinle ilgili ve partneriyle ilgili konulara çok odaklanmamaya çalışıyor. Ama burada ikiniz arasında gerçekten de hani takip ediyor bu üçüncü kişi, partneri olan kişi, aklınızdaki kişiyi tekrar bir şeyler olmasını önlemeye de çalışıyor. Yani belki de sırf bunun için de yapıyor olabilir. Size gösteriş yaptırmaya çalışıyor olabilir ki siz ikiniz tekrar görüşemeyin, bir araya gelemeyin diye. Gerçekten birisi burada bakın, bu ikiniz arasındaki durum bozulsun diye kendini feda da ediyor. Yani burada birisi hatta çocukları koruma içgüdüsüyle yapıyor olabilir bunu çocuklar varsa. Yoksa anne babaysa mesela kendi çocuğunu korumak adına yapıyor olabilir. Mesela aklınızdaki kişinin annesi babası ilişkisi bozulmasın istiyorlar. O yüzden bir şeylere yardımcı ve destek oluyorlar ve size böyle davranmasına sebep oluyor olabilirler. Hani burada birazcık koruma amaçlı aklınızdaki kişiyi biraz ablukaya almışlar gibi. O da onlara uyuyor gibi gördüm. Ve burada biraz maddi bağlantılar da gördüm. Yani aklınızdaki kişi buna birazcık maddiyat yüzünden de razı oluyor olabilir. Ya da çocuklar. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Geçelim.
Amazonit'i kenara aldık. Ametisti seçenler hoş geldiniz. Aziz, değnek yedili, değnek dokuzlu, değnek sekizli. Şimdi burada da bu iki kişi birbirine sadakat yemini vermişler ve gerçekten de sizi ilişkilerine bir tehdit olarak görüyor. Yani şöyle bir şey var ama ben burada illa aklınızdaki kişi size aşık ya da size duyguları var diyemem. Ama bu ikilinin arasında sanki verilmiş bir yemin var. Yani bu niyet ettiğiniz kişiler arasında mesela bir bakın bakalım, bunlar sadece sanki yani bir sevgililik durumu gibi değil de belki dini nikahlılar, belki nikahlılar evlenmişler ya da belki de birbirlerine sadakat sözü vermişler. Ve burada aklınızdaki kişinin sizinle ilgili fantezileri olabilir. Ama kesinlikle sizinle burada bir birliktelik düşünüyor diyemem. Hatta sizi kendi birlikteliğine bir tehdit gibi algılıyor. O yüzden de size partneriyle birlikte aklınızdaki kişi bilinçli bir şekilde de gösteriş yapmaya çalışıyor olabilir. Yani burada biraz size yapılan şeyin aklınızdaki kişiyle de bağlantısı var. Çünkü bu beyefendi veya hanımefendi, artık kendi durumunuza göre alın. Bu birlikteliğe isteyerek girmiş, diğer kişiyle birlikteliğe. Ve bir söz vermiş. Verdiği sözün arkasında durması gerektiğine inanıyor. Her ne olursa olsun. Hani bu böyle bir sadakat sözü, evlilik yemini ya da dini nikah vesaire ne olursa olsun. Verdiği sözü tutması gerektiğine inanıyor. O yüzden de sizi bir tehdit olarak algılıyorlar. Ve sizi engellemek adına, yani aklınızdaki kişi de sizden tedirgin oluyor, onun partneri de sizden tedirgin oluyor. Sizi engellemek adına hani her şeyi yapıyorlar. Yani mesela işte size mobbing uyguluyor olabilirler, size gösteriş yapmaya çalışıyor olabilirler. Hatta böyle işte açık saçık post paylaşacak olabilirler, paylaşmış olabilirler. Ya da işte belki size bilinçli bir şekilde özel bir şeylerini duyuracaklar. Bunun sebebi aklınızdaki kişi de sizin biraz böyle mesafe koymanızı ve uzak durmanızı istiyor. Yani moral ve ahlaki durumlardan söz ediyor burada. Çünkü aklınızdaki kişi başka türlü ne yapacağını sanki bilemiyor. Hani size şöyle göstererek işte bak benim partnerim var, benden <laughs> uzak durmalısın, benim verdiğim sözler var, benden uzak durmalısın gibi bir durum içerisinde aklınızdaki kişi. Bu arada aklınızdaki kişinin ailesinden bir erkek Çok etkili, yaşlı bir beyefendi, beyaz saçlı, hatta sakalları olabilecek bir beyefendi çok etkili. Yani baba figürü olabilir. Belki aklınızdaki kişinin mesela baba teması var ve babası annesini aldatmıştı mesela. Bu aklınızdaki kişi hiçbir zaman belki de babası gibi olmak istemiyor. O yüzden böyle tavırlar içerisine giriyor. Ya da şöyle bir durum da olabilir. Mesela babası ya da kayınbabası aklınızdaki kişinin, kayınpederi yani, biraz böyle <laughs> hani şey sıkıntılı bir karakter ve biliyor ki hani aldatamaz eşini. Öyle durumlar olabilir. O yüzden de burada birazcık hani şey sorunları var. Hani moral ve ahlaki değerler söz konusu. O yüzden sizin geri basmanız gerekiyor bu insana göre. O yüzden sizinle yarışıyorlar. Burada yarışı siz kazanamazsınız. Hatta kötü bir atmosferde hissedebilirsiniz kendinizi. Neden derseniz bu insanlar sürekli hani size sanki gösteriş ya da gönderme yapacaklar ve bu sizin moralinizi çok bozacak. O yüzden ben burada size tavsiyem bu insanları engelleyin gitsinler bunlar. Yani sıkıntı çıkarmasınlar. Bu kişi iki kişi arasında kalmış. Yani gerçekten de sizi seçip seçmeme konusunda belki bir dönem kararsız kaldı. Ama gerçekten sizin artık kendinizi şifalandırmanız gerekiyor. Aksi halde bakın çok olumsuz bir enerjide kalacaksınız. Bu sizi hasta edebilir. Fizyolojik ya da psikolojik bazı rahatsızlıklar geçirebilirsiniz. Burada bir karmadan söz ediyor. Yani geçmiş yaşantıdan getirdiğiniz bir problemden ötürü veya ata karmasından ötürü bunu yaşıyor olabilirsiniz. Almanız gereken dersi aldıktan sonra zaten bu insanlara farklı gözlerle bakmaya başlayacaksınız. Belki bu açılımdan sonra bile bir aydınlanma yaşayacaksınız ve bu kişilere farklı gözlerle bakmaya başlayacaksınız. Zaten adam normal bir adam olsa hani size bu gösterişi yapmaz. Anlatabiliyor muyum? Yani demek ki burada size karşı hani bir geri çekil imajı vermeye çalışıyor. O yüzden dikkat edin. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkürler. İyi geceler diliyorum.